Arkadaşlar merhaba. Herkesin çok merak ettiği Sprinter'ın tanıtım videosunu çekelim dedik. Size Sprinter'la başlayacağız şimdi. 313 mod kasamız bu. Biraz aslında normal Sprinter'lara göre küçük. Aracın dışından başlayacak olursak bir adet yerli tente kullandık. Tentemizin boyu 4 metre. Normal yerli. İthal camlarımız var. Berhimi marka 50'ye 90 cam kullandık. Ki karşı tarafta da var. Bu tarafta iki tane. Aynı şekilde sineklik perdemiz de içinde mevcut. Müşterimiz bizden otomatik basamak yerine manuel basamak istedi. Bu da kullanışlı gayet. Fiyat performans bir ürün. Hemen
Dış ışığımız vardı Serhat herhalde bir de.
aynen dış ışığımız var. Sanel'in 30 santimliği.
Bir de şeyi söyleyelim, buna ekstradan bir çeki demiri uygulaması yapıldı.
Aynen çeki demiri de istedi.
Onu da gösterelim şu şekilde. Şöyle çeki demiri uygulaması. Bir de ayrıyetten istepneye ayak monte edildi. İstepnemiz araç içinde değil de seyahat halinde burada olacak. Daha sonra bunun üstüne koruması gelecek, brandası gelecek.
Aracın içinde yer kaplamasın diye onu da koyduk. İstepnenin yeri de pis su deposu var. Şu an altta arabanın şasenin altında.
Evet.
Aracın içine girecek olduğumuzda direkt bir kapıda bizim bir sinekliğimiz var. Burada basamağımızın iki tarafına da yer yaptık ki sineklik ezilmesin. Sinekliğin yeri de bu şekilde kapanıp rahat, yani şöyle rahatlıkla kapanıp açılabiliyor.
Bir kapatalım onu komple.
Gayet kullanışlı bir sineklik oldu. Tüm panelimiz burada. Diğer türlü hiçbir yerden bir montaj işlemimizi yapmıyoruz.
Göstergeleri de açalım.
Göstergemiz, hidroforumuz, dişlerimiz, içindeki stoplar.
İnvertörümüzü buradan açıp kapatıyoruz.
Aynen invertörü direkt buradan açıp kapıyoruz. Genelde bizim zaten sistemimiz 12 volt olduğu için bu invertör hep kapalı kalıyor.
220 lazım olduğunda prizlerimizi de gösterelim şu şekilde. İnvertörden bahsettikten sonra yaklaşık olarak 1, 2, 3 bu tarafta. Aynı şekilde 3 de burada, bir de TV'nin altında var. 220 lazım olduğunda invertörü buradan basıldığında direkt enerji geliyor.
Aynen, Demon marka 5 kW'lık bir D4 denilen seriden kullandık buna. Demon kullanıyoruz. Müşterimiz bir tane gece
Webasto'muzu da gösterelim burada. Şöyle Webasto'nun ısıtması da burada.
Müşterimiz böyle bir gece lambası istedi. Şöyle çok hafif böyle bir geceleyin benim önümü görecek kadar aydınlatsa yeter diye.
Hafif loş bir ışık yapsa yeterli.
Hoş. Bir tane USB buraya taktık.
Sonra gelecek olursak banyomuz biraz normallere göre biraz daha küçük davrandık. Normal banyonun köşelerimizde işte bombeli alüminyum var. İçinde ledli. Bunu ayrıyetten tabi lambamızı kontrol edebiliyoruz. Çok böyle ambiyans ışığı istediğimiz zaman yakabiliyoruz. Banyomuzun içi böyle. Bir adet
Şöyle dokunmatik ışığımızı da yakalım.
Daxon şofbenimiz var. Üçgen bir evye kullandık köşeye. Berber bataryamız aynı şekilde çıkabiliyor. Harici bir taharet musluğu takıyoruz genelde. Ve bu müşterimiz yine portatif tuvalet tercihi oldu. Kasetli tuvalet istemedi. Portatif,
Taharetli portatif tuvalet.
yani yerli zaten o da.
Buzdolabımız 12 volt. Onu da burada tezgah altına.
Yani 12 volt direkt karavan tipi buzdolabı zaten kilitli. Normal tezgahın altında montajını yaptık. Kapaklı evye ocağımız var. Yine karavan tip. Burada da ocağımız. Bunlar tamamen bizim müşterimizin isteğin üzerine giden şeyler. Renk, tasarım, seçilen malzeme. <clears throat> Burada bir tane de Android TV'miz var. Hani gel. Dolaplarımızın altında iki tarafta da boydan boya ambiyans ışığımız mevcut. Bunları buradan açıp kapayabiliyoruz. Şöyle elektrik sistemine gelecek olursak iki tane lityum akü kullandık bunda. 200 amper. Yani 400 amperlik bir yükümüz var. 280 watt'tan da 3 tane monokristal half cut yani daha doğrusu panelimiz mevcut. 2000 watt'lık bir tam sinüs UPS invertör. MPPT'miz var. DC-DC şarj regülatörümüz var. Hani arabada tüm donanımsal ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bir elektrik sistemi tasarladık. Normal sigortamız falan zaten içinde hepsinde oluyor. Burada Sensation 12 volt tavan klimasını yerleştirdik ki bu arabanın zaten normal minibüsten dönüşüm olduğu için iki tane kliması oldu. Araç halinde giderken kendi klimasını kullanıyor. Ekstradan bir tane daha olsun dedi ve onu da biz bu normal park halinde de kullanabilirsin diye 12 voltluk bu klimamızda montajını gerçekleştirdik. Burada da oturma grubumuz var U şeklinde. Bu oturma grubumuz aynı zamanda yatağa dönebiliyor. Gelin beraber bunu size gösterelim. Burada pistonlu masa ayağı kullandık. Bu 360 ön tablosu komple böyle sağa sola gidebiliyor. Bunu orta ortaya ayarlayıp indiriyoruz. Buraya da harici bir tane daha aynı masa gibi suntamız var. Bunu buraya koyup yandaki süngerleri buraya aldığımızda burası devasa bir yatak oluyor. Süngeri de alalım.
Burası yaklaşık 2 metre.
Senin boyun kaçtı Serhat?
1.85 şu an benim boyum. 2 metreye 170-75 civarı bir ölçüde büyük bir yatak oldu. Ha, müşterimizin en çok istediği bizden şeydi. Bunu aslında ona göre tasarladık. Normalde bu kadar yatak olarak kullanmak istemiyor. Şuradaki ekstrayı bunu kullanmak istemiyor. Hani diyor normal yolda giderken bile ya da iki kişi olduğumuzda sadece ben hani oturak kısmını yatsam benim için yeterli dedi. Ona göre aslında burasını ayarladık. Yani burada tek başına hani bir kişi yatacak gibi sadece bu tarafı. Aynı şekilde oraya karşı. Buradan da inerken hani buradaki ekstra masayı niye uzatmadı diyenlere hani buradan yattıktan sonra insin, buradan da kalksın diye oraya ekstra koyduk. Tamamen ama müşterimizin isteğine özel. Yani bu iki oturma grubumuzun da altlarında tamamen şey var. Su tanklarını oralara oturtturduk. Şöyle gösterebilirsin abi. 100'er litre bir tarafta, 100'er litre bir tarafta olmak üzere. Toplam 200 litre temiz su tankımız var. En arka U şeklinin en arkası da komple boş saklama alanı. Üst dolaplarımız boş, komple saklama alanı. Mutfağımızın iki tane çekmecesi, bir tane de küçük tüp koyacağım dedi. Onunla ilgili bir saklama alanımız var. Dolaplarımız lale makaslarla böyle bıraktığımız yere durabiliyor.
Şu anda aracımız kullanıma hazır. Müşteriye teslime hazır.
Aynen, evraklarını hallettik. Bu şekilde şimdi müşterimizin artık bundan sonra keyif sürmesi kaldı.
Aynen, müşterimize de buradan selamlar. Bereketli bir şekilde, güzel bir şekilde keyfini çıkarmasını istiyoruz.
Gezmesini Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Detaylı bilgi aramak isterseniz arayabilirsiniz. Her zaman telefonumuzda ulaşabilirsiniz.